1822 yılında İngiltere'nin kalabalık ve sisli sokaklarında bir adam elindeki sopayla bir eşeği dövüyordu. Eşek inliyordu. Zavallı hayvanın kaçacak yeri yoktu. Ama o gün bu zulmü gören bir adam vardı. O adam tarihte bir ilki gerçekleştirecek ve adaleti hayvanlar için de işletecekti. Bu adam Richard Martin ama halk ona başka bir isim takmıştı. Humanity Dick, yani insanlık adamı. Çünkü Martin hayvanların da hakları olması gerektiğine inanıyordu. İşte bu yüzden bu çaresiz eşeği döven adamı Bill Burns'u mahkemeye çıkardı. Ama bu sıradan bir duruşma olmayacaktı. Çünkü Martin mahkemeye bir tanık getirdi. Mı? Evet, yanlış duymadınız. Richard Martin duruşmaya bir eşek getirdi. Ama bu sıradan bir eşek değildi. Bedenindeki yara izleriyle yaşadığı işkenceyi mahkemeye anlatıyordu. Konuşamıyordu belki ama vücudundaki izler her şeyi söylüyordu. Richard Martin, oyuncu seslendirmesiyle, "Bu hayvan konuşamaz ama yaraları onun adına konuşuyor." Mahkeme salonunda bir eşek görmek herkesi şoke etmişti. Hakimler, avukatlar, izleyiciler, herkes bu olayın bir şaka olduğunu düşündü. Ama Martin ciddiydi. Çünkü kısa süre önce çıkarttığı yasa, hayvanlara işkence edenlerin cezalandırılmasını öngörüyordu. Şimdi bu yasa test edilmeliydi. Bill Burns kendini savunmaya çalıştı. "Eşek benim, istediğimi yaparım" diye bağırdı. Ama Martin sert bir şekilde cevap verdi. "O zaman eşek de seni dövebilir mi?" Hakim, eşeğin durumunu göz önünde bulundurarak Bill Burns'ı suçlu buldu. Hayvanlara işkence etmenin cezasız kalmayacağını ilan etti. Burns para cezasına çarptırıldı ve bu İngiltere'de hayvan hakları için verilen ilk hukuki zafer oldu. Bir eşek mahkemeye çıktı. Martin'in yasası uygulandı. Bu olaydan sonra Richard Martin'in çabaları daha da büyüdü. 1824 yılında tarihteki ilk hayvan hakları örgütlerinden biri olan RSPCA kuruldu. Günümüzde hala hayvanları koruyan yasalar var. Ama sizce yeterli mi? Peki, sizce bir eşeğin tanıklık yaptığı bu dava gerçekten adaleti sağladı mı? Hayvan hakları bugün yeterince korunuyor mu? Yorumlara yazın, tartışalım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.